Evet gençler, hoş geldiniz. Nereye geldiniz? Sayfa otuz bire ve eşkenar üçgenle orta taban işleyeceğiz. Hemen bir hatırlatmakta fayda var. Gençler, eşkenarlık varsa orada iki şey vardır. Senin yapman gereken iki şey var. Bir, altmışları yerleştirmek. İki, kenarlar, uzunluklar eşit, bunu yerleştirmek. O uzunluğu yerleştirmezsen oradaki gizli ikizler kendini göstermeyecek. Bu da bizim için önemli bir durum. Hemen soruya bakıyorum. Eşkenar demiş mi? Demiş. Eşkenar dediği için altmışları hemen ne yapıyorum? Konduruyorum. Bak, yetiyor mu? Yetmiyor. Hemen ne yapacağız? Uzunlukların eşitliğini göstereceğiz ki gizlenmiş olan ikiz kenarda ne yapsın? Kendini bize göstermiş olsun. yüzün altmışını kullandım. Buraya ne kaldı? kırk. İkizliği kullanacağım. Tepe kaç derece? kırk. yüz seksen kırkı kullandım. Kaldı yüz kırk. Kalan yüz kırkı da ne yapıyorum? Eşit şekilde paylaştırıyorum. Geldim örnek ikiye. Neyim var? Kare var ve eşkenar üçgenler var. Eşkenar dediği için kenarların eşitliğini gösterdim. bir. altmışı kondurdum iki. Şunlara çok da gerek yok. Kare dediği için diğer kenarların da çift çizgi olduğunu söyleyebiliriz. Yine kareden burası doksan derece. Eşkenar üçgen dediği için yine kenarlar çift çizgi ve şu açı altmış derece. Olay bitti. Nasıl bitti? Dikkat et. Şu üçgenin ikiz kenar geldiğini artık görebiliyoruz. Hemen şuraya yazıyorum, bak dikkat et. Üçgenim ikizkenar. Hangi kenarlar birbirine eşitti? Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Peki bu üçgenden ben tepenin kaç olduğunu bulabilir miyim? Bulurum. altmış altmış yüz yirmi doksan ekle yüz yirmi iki yüz elli. Dikkat et. iki yüz on pardon. doksanım var, altmışım var, altmışım var. Toplarsam yüz yirmi iki yüz on. üç yüz altmışın iki yüz onunu kullandım. Geriye yüz elli kaldı. Yani şu sağdaki üçgen tepe açısı yüz elli olan bir ikizkenar üçgenmiş. yüz seksen yüz elliyi kullandım, kaldı otuz. otuzun on beşi burada, diğer on beşi de burada diyoruz ve geçiyoruz. Buradaki hikaye farklı. Hemen dikkat et, gözüne çarpmalı bence. O çarpması gereken şey şu. Bir altmış var mı? Var. altmışın kolları eşit mi? Eşit. Eğer ki altmışın kolları eşitse orada ne saklanmıştır? Bir eşkenarlık saklanmıştır. Hemen birleştir. Saklanan eşkenarlığı ortaya çıkart. Çok güzel çıkarttın. altmışları da kondurdun. Bak mesela buraya kadar gelip devamını yapamayan öğrencilerim var. Genelde eksiği nerede yapıyorlar hatayı? Şurada. Şu üçüncü kenarın eş kenardan çift çizgi geldiğini göstermediği için sağ taraftaki ikiz kenarlığı göremiyorlar. Ama sen gördün umarım, değil mi? Hemen kondurduk. Bak onu kondurduğum anda sağ taraftaki ikiz kenar kendini gösterdi. Hatta mantık şöyle, bunu çok kullanacağız ileride. Özellikle Ö S Y M testinde çok kullanacağız.
Zihnindekini yani bildiğini şekilde göstermen lazım. Şekilde göstermediğinde sorudaki gizli özellikte kendini sana göstermeyecek maalesef. Tamam. Devam edelim. İkiz kenarı bulmuştuk. E burası altmış beş ise şurası da altmış beş olmalı. altmış beş altmış beş yüz otuz yapar. Geriye elli kalır. elli ve altmıştan da x istenen x yüz on olur. Buraları geçiyoruz. Şimdi geldik neye? Şuraya. Arkadaşım burada diyor ki D E F orta nokta, artık eşkenarlık bitti. Denizli orta noktaymış. Edirne orta noktaymış. Fransa orta noktaymış. Bir üçgende orta noktaların birleşimine biz ne diyorduk? Orta taban diyorduk. Güzel. Orta tabanın iki özelliği var. Bir, orta taban daima alt tabana paraleldir. İki, orta taban alt tabanın yarısı kadardır diyoruz. Şimdi ben ne yapıyorum burada? Paralelliği kullanıyorum. Nereden başlıyorum? Şuradan başlayayım. Bak şimdi şuradan gidersem, şuradan gitmek istiyorum. Orta tabanın ve alt tabanın birbirine paralel. E, paralellikten maviyi biz Z'den yukarı taşıyabiliriz. Buradan burası kaç gelecektir? altmış. Devam edelim. Başka paralellik yok mu? Var. Mesela şurada da yine orta taban alt tabana paralel. Buradan gidebiliyoruz. E, burası yetmiş olduğu için burası kaç olacaktır? yetmiş olacaktır. altmış var, yetmiş var, topladım yüz otuz. Geriye ne kaldı? elli. Dikkat et, onu da kırmızıyla yapalım. Yine orta tabanla alt tabanın paralelliğinden şurada bir Z kuralı gizli. E burası elli olduğu için X de kaç olacaktır? elli olacaktır. Devam ediyoruz. Hmm. Arkadaşım dikkat et. Ne olduğu çok bariz belli. Orta noktan var, orta noktan var. Yani orta taban gizli. Orta tabanla alt taban birbirine paralel. Bu paralelliği benim görmemi ve kullanmamı bekliyor. Hatta şöyle yapayım istiyorsan dikkat et. Ne yapalım? Maviyle yapalım. Oradaki paralellikten şurada neyin gizli olduğunu görmen çok da zor değil. Bir Z kuralı gizli. Z'den açıyı taşırsam burası kaç olacak? kırk. Zaten şu üçgenin ikizkenar olduğu soruda verilmişti. kırkı kullandım. yüz seksenin kırkını kullandım. Kaldı yüz kırk. Kalan yüz kırkı eşit paylaştıracağım. yetmişe yetmiş. Gerisi olayın çok da önemli bir tarafı değil. yetmiş kırk topladın yüz on. yüz seksenin yüz onunu kullandın. Geriye kaç buldun? yetmiş buldun. Şimdi burada bu, bu soru çok kıymetli bir soru. Çünkü bu mantık çok sorulur. Çünkü orta tabanın bir elemanını verir. Diğer elemanlarını senin görmeni ve devamında orta tabanı oluşturmanı bekler. Tamam. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Ben ne yapıyorum? Bak. Şimdi şu bana böğürüyor, tamam bak. Bu burası ne yapman gerektiğini bas bas bağırıyor. Burası bir orta nokta.
Ben bu orta noktayı tek başına kullanamam. Bu orta noktadan ben bir orta tabanın saklandığını hissetmeliyim, sezmeliyim, tamam mı? Peki nasıl? Şöyle. Ben bu orta noktayı kullanmak için karşı kenarın orta noktasından yardım alıyorum. Yani aslında bir paralel çiziyorum ve gizlenmiş olan orta tabanın oluşmasını sağlıyorum. Şurası orta nokta arkadaşım. Buraya ne diyeyim? Fransa'nın F'si değil. Tamamı kaç birim dikkat et? altı. Burası üç, burası üç olacak. beşin üçünü kullandım. Buraya ne kaldı? iki. Ve orta tabandan hatırla yarısı demiştik. Çizdiğim paralel iki birim. dördün yarısında iki geldi. Şimdi şu üçgene dikkat çekmeni istiyorum. Bak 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 bak. Bak nasıl gizlenmiş. Burası iki. Burası iki. Burası iki. Yani mavi üçgen aslında bir ne geldi? Eşkenar üçgen geldi. Eşkenardan x'in de altmış geldiğini buluyoruz ve sayfayı bitiriyoruz. Diğer sayfada görüşmek üzere.